Ne vardı direncin çeşitlerinden?
Gelmiyor.
Biliyorsun aslında, başını getiremiyorsun. Sabit ve değişkenler var mıydı?
Aynen abi.
Heh. Ne vardı mesela? Bizim buradaki gördüklerimizin çoğu sabit dirençler. Bir de ne vardı? Değişken dirençler.
Değişken direnç.
Neye göre? Heh.
Aynen.
Mesela potans değil mi? Bak burada.
Direnci azaltıp yükseltir.
Yükselti değil mi? Bizim neyimizle? Elimizle.
Evet.
Sabit değil. Bak bir tane daha direnç var burada. Bak gördün mü? Bu da bir direnç.
Evet. Sabit.
Değil.
Bu da mı sabit değil?
Bu da değişken.
He.
Neden? Neye göre değişiyor? Işığa göre.
Işığa göre.
Heh, bak şimdi. Şimdi oyna biraz. Şimdi kaç görüyorsun burada?
iki yüz altmış bir.
Şimdi gel biraz şöyle hafif de gölge yap bunun üzerine doğru. Hafiften gölge yap. Bak dedim ben sana bu gidecek diye. İyicene kapat. Bak parmağınla kapat komple üzerine. Komple kapat. Parmağını değdir onun üzerine.
Evet.
Heh. Ne oldu? iki bin üç yüz ohm oldu değil mi?
iki bin üç yüz falan.
iki kilo ohm yaklaşık. Çek.
He.
Gördün mü?
Işığa doğru direnç abi.
Heh. Ne yapıyor? Işığa göre direnci değişiyor. Isıya göre değişen hangisiydi?
Termistör.
Heh.
Bu da
Termistörün de iki çeşidi vardı. Isıya göre daralan, yani direnci düşen, ısıya göre direnci artan.
artan.
Yani N T C ve P T C.
Hmm.
Negatif termistör, pozitif termistör. Niye not almadın bunları?
Bunları geçmişiz.
Bunları sana ben ne dedim? Temel devre elemanlarını temize geçerken bunları toparlayarak geç dedim değil mi?
Aynen. Bunu atlamışız abi.
Heh. İşte bak bu quizleri yapmasak işte oturmaz. Şimdi bunlara önem göster. Bunlar önemli. Çünkü bak sen ne diyorsun? Ben sadece cep telefonuyla uğraşmayacağım abi diyorsun. Yat beyinleriyle uğraşacağım, şununla uğraşacağım, bununla uğraşacağım diyorsun değil mi? Tamam, biz cep telefonunda belki ışık mışık çok görmüyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama başka şeyde ne yapacaksın bunları?
Bu teknik bilgi lazım.
Göreceksin. Yani. Evet, başka diyottan bahsetmiştik.
Evet.
Diyot ne dedik? Devrede iki çeşitli kullanılabilir. Nasıl kullanılabilir dedik?
Bir normal bildiğimiz diyot.
Normal bildiğimiz diyot,
Diğeri ise ters, devreye ters bağlanan Zener diyot.
Zener diyot. Ama ne için kullanılıyordu diyot? Görevi neydi?
Diyotun görevi ee, şey yapmak.
Hı hı.
Devreyi koruma amaçlı bağlanır.
Koruma amaçlı ve
Ve şey devreye gelen şey akımı dengeler. Düşürür, regüle eder.
regüle eder.
Düşürür veya çoğaltır.
Düşürür.
Ha, çoğaltmaz.
Çoğaltmaz. Bak çoğaltmaz.
Doğru.
Bak az önce tekrar yaptık. Yine aynı şeyi söylüyorsun. Diyotta çoğaltma etkisi yok. Tamam.
Okey abi.
Bunu kazıyalım artık daha. Çoğaltma yok. Sadece düşürür, regüle eder.
Aynen.
Neydi? Diyotların da çeşitleri vardı dedik. Az yakanı, çok yakanı. Yani tüketimi çok olan, az olan. Mesela ne dedik? Schottky diyotlar değil mi? Bizde en çok kullanılan diyot çeşitlerinden bir tanesi. Az bir tüketime sahip, çok hızlı iletime geçebiliyor.
Evet. Boyutu küçük.
Hı hı. Boyut şey değil. Önemli değil. Yani mesele boyut değil.
Hı.
Tamam mı? Onu sen kendin ekledin şu an.
Şeyde bizim şu an kullandıklarımız bunlar değil mi abi?
Bizim hep biz zaten boyutları küçük kardeşim.
Ha, isimleri olarak bunlar değil mi?
Ha, ha, yani he?
Schottky.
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 Hı. Schottky diyor. Yani boyutları küçük olacak diye bir kaydı yok. Bunun eşek kadar da olabilir.
Öyle mi?
E tabi.
He.
Amperine göre değişir bu. Değil mi? Bunu şimdi sen ekleme yaptın.
E biz de bir tane bakıyoruz abi. Bir bulursa bize.
<laughs> Anladın mı? Öyle bir şey yok yani. Evet. Başka?
Başka ne?
Şemadan biraz bahsedelim.
Şey yapmadım abi.
Kapasitörlerden bahsettik.
Aynen.
Değil mi? Paralel ve seri bağlantı. Nerede seri bağlanır? Nerede paralel bağlanır? Değil mi? Bozulursa ne olur? Kapasitör bozulduğu zaman ne olur?
Kısa devre olur.
Kısa devre olur. İlk bozulmaya yakın değer kaybedebilir.
Hı hı.
Değer kaybeder. Ama en verimli ölçümü dışarıda ölçmektir. Sonra neye geçer? Kısa devreye geçer.
Aynen.
Sonuçta devreye paralel bağlandığı için o kısa devreye geçtiği zaman o devre üzerinde hat ne olur? Komple kısa devre olur.
Kısa devre olur.
Yani artı ile eksi istemsiz bir şekilde birbirine geçiş yapmış oldu.
Aynen.
Doğru mu? Evet. Bobinler vardı.
Bobinler vardı abi.
Evet.
Bobinler de e, de şey yapar. Bakın devrede görevi neydi bobinlerin?
Ne yapar bobinler?
Bobinlerin devrede görevi voltaj, voltajı yükseltir.
Voltaja yükseltir, asılır.
Aynen.
Hızlıca çektirir.
Hı hı.
Anladın mı? Şeye benzetiyoruz bunu. Hani çocuklar bir şeyin üzerine çıkıp zıplıyorlar ya. Neydi onun adı? Lastik gibi bir şeyin üzerine çıkıyorlar, böyle zıplıyorlar ya.
Zıp zıpları.
Zıp zıp mı? Trap.
Trablez mi?
Bilmiyorum ki ismini abi.
Öyle bir şey işte. Ona benzetiyorsun. Normal zıplayan bir şeyi düşün. Trablezin üzerine, o zıplayan şeyin üzerine geldiği zaman ne yapıyor?
Daha yükseliyor.
Daha yükseğe zıplıyor, anladın mı? Bunun gibi düşün bobini de.
Hı hı.
Ama ne dedik? Farklı amaçlarla kullanılabilir. Mesela şebeke katındaki bobinler voltaj mı yükseltiyor dedik.
Şebeke katındaki bobinler.
Hani o mavi mavi küçücükler vardı ya. Ne yapıyordu onlar?
Onların frekanslar.
Frekansları ayıklıyor. Frekansları temizliyor değil mi?
Onların arasında olmuş.
Değil mi? Frekansları temizliyor. Niye? Şebeke katında frekanslar var. Neler var dedik yine şebeke katında? P F O'lar var dedik değil mi?
P F O.
Aha, yani amplifikatörler.
Hmm.
Ne amplifikatörü? Ses amplifikatörü mü?
Ses amplifikatörü.
Hayır. Bak.
Bob şebeke katında
Şebeke amplifikatörleri. Amfi neydi? Yükseltmekti.
yükseltmeci.
Speaker amplifikatör sesi yükseltiyor.
Sesi yükseltir. Şebekenin gücünü yükseltir.
Heh, frekansları yükseltir. Toparlar. Evet. Güzel.
Hmm. Abi başka ne yapar?
Transistörümüz vardı.
Transistör.
Evet. Transistörü anlayan dedik. Diyotu anlayan dedik. Elektroniğin yüzde yirmisini otuzunu sindirir.
Anlamıştır dedik.
Doğru mu? Neydi transistör?
Evet. Ee, transistör neydi abi?
Atası. Hangi devre elemanı atası?
Kapasitör mü?
Diyot.
Diyot.
Atası diyot.
Hı.
Tamam mı? Yani transistör bir diyottur dediğin zaman bu doğru bir tanımdır.
Transistör diyot. Hmm.
Daha gelişmiştir. Ne yapıyordu transistör?
İşlemciler içinde bulunur.
Tamam, işlemci transistördür, o ayrı.
Aynen.
Ben direkt transistörü soruyorum. Nedir yani?
Transistör ne yapar?
Ne amaçla kullanılır? Bak işlemci ne amaçla kullanılıyor?
Bilgi gönderme. Bilgiyle alışveriş.
Ama ne yapıyor bilgiler doğrultusunda?
Açıp kapar.
Heh, anahtarlama.
Aynen.
Değil mi?
bir sıfır.
Heh. Şey, e, transistör ne yapıyor? Yine anahtarlama yapmıyor mu?
Transistör. Açıp kapar var.
Anahtarlama yapmıyor mu?
Yapıyor abi.
Yapıyor. Nasıl yapıyor? Mesela şöyle düşün. Basit bir örnekle. Galata Kulesi var da bazen yüksek gemiler geçeceği zaman ne yapıyorlardı? Galata Köprüsü'nü kaldırıyorlar değil mi?
Hı.
He? Kaldırıyorlar, gemi geçiyor alttan değil mi?
Aynen.
E ke-, köprüyü kaldırdıkları zaman arabalar geçebiliyor mu?
Aynen.
Geçemiyor. Şimdi o köprünün kalkma sinyali gate kapısından geliyor. Değil mi?
Hmm.
Üç kapısı var. Gate, Surge, Drain veya Kolektör, emiter ve base. Base yine onun tetik bacağı. Tamam mı? MOSFET'lerde de neydi? Gate, köprü bacağı. Zaten gate ne demek aslında? Köprü.
Hı hı.
Tamam mı? Köprüyü indirip kaldıran kule gibi düşün. Drain ve source arasındaki geçişin kesilip açılmasını sağlıyor. Ve bunu, bunu çok hızlı bir şekilde yapıyor. Nanosaniyelerde.
Hı.
Onun için çok hızlı anahtarlama yapabiliyor. Anladın mı demek istediğimi?
Evet. Bu yüzden şey transistör sayısı arttıkça performans artıyor.
Tabii.
Devrede. Evet.
Anladın mı? Şimdi biz cep telefonunda e, birbirleriyle en çok nerede kapışıyorlar mesela? Telefonun hızında, değil mi?
Nanometrelerde. Aynen.
Telefonun hızında kapışıyorlar, işte kamerada kapışıyorlar, değil mi? E bunlarla kapışırken ne kullanmak zorundalar? İşlerini görebilecek en iyi devre elemanlarını, en kalitelilerini ve devre yorumunu kullanmak zorundalar. Ne dedik biz mesela?
Evet.
Devrede dedik hiçbir zaman doksan derecelik yani hat açı olmaz. Değil mi?
Hı hı.
Kazınmış board'da gösterdik. Hatırladın mı?
Evet. Mutlaka eğri olur.
He, mutlaka eğri olur.
Aynen.
Niye? Bazı yerlerde direnç istiyorum, mukavemet istiyorum. Çünkü orada bir yavaşlığa ihtiyacım var. Orada bir akımı sınırlamaya ihtiyacım var. Ama bazı yerde de hiçbir direnci istemiyorum. Niye? Hıp hızlı bir şekilde hedefime ulaşması lazım.
Hı hı.
Onun için şimdi yeni işlemcilerin ta altında bile kapasitör var. İşlemciyi söktüğün zaman altında kapasitör var. Videolarda görmüşsündür mesela.
Yok görmüş abi.
Niye? İşlemci hemen voltajı çabukça doysun diye.
Hmm.
Hemen oradan yüklensin diye.
Beslensin. Evet.
Anladın mı? Bak düşün. O kapasitörü işlemcinin hemen kenarında koyulabilir. Ama bak oradaki o mesafe bile ne kadar önem arz ediyor, değil mi?
Mesafeyi kısaltıyor. Önem arz ediyor. Evet doğru abi.
Anladın mı? Güzel. Başka?
Başka ne? Şemalara geçtik dün abi.
Hı?
Şema okumaya geçtik dün.
Evet, şema okumaya geçtik.
Komponentten de başladık.
Mesela beslemeden bahsettik.
Evet.
Ne yapıyordu besleme?
Besleme hatlara enerji gönderir.
Evet.
Ee, bunları gönderirken e, her bir hatta farklı farklı besleme gider.
Çok güzel. Aynen. Yani bir tane bir ana voltaj alır genelde.
Ee, evet.
Bu ana voltajı dilimleyerek farklı bölgelere dağıtır.
Dağıtır herkese.
Doğru. Mesela ana besleme en çok kime dağıtır? En çok muhatabı kim ana beslemenin?
İşlemcidir.
Harika, işlemcidir. Yani bir işlemci bir cihazda nereden besleniyorsa bu cihazın ana besleme entegresi odur.
Odur.
Güzel.
Tabii bunları yaparken neye göre yapar?
Daha sonra
Sinyallere göre yapar. Mesela bizim masadaki güç kaynağı var değil mi? Mesela biz bu güç kaynağının tuşlarına basarak akım korumasını açıp kapatabiliyoruz. Voltaj korumasını açıp kapatabiliyoruz. İstediğimiz gibi yeri geliyor voltajlarını ne yapabiliyoruz?
ayarlayabiliyoruz.
Ayarlayabiliyoruz, oynayabiliyoruz değil mi? Bu güç kaynağının daha geliştirilmiş bir şeklini entegre olarak cihazda düşünüyoruz.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Evet. Başka?
Başka e, şemayı göz önüne alırsak e, şemadaki direnç, bobin gibi elemanları, devre elemanların sembollerini gördük.
Hı hı. Evet.
Hmm. Şemaların bir, bir ucundan başlayarak diğer ucun nereye gittiğini gördük pratik olarak.
Evet. Evet.
Şemanın, şemadaki devre elemanın ana beslemeden gelen voltajını öğrendik. Kaç voltta beslendiğini bu entegrenin girişini öğrendik.
Evet. Ne vardı bizim cihazımızda? Bir tane hat var. Cihazı komple dolaşan bizim ee, komple cihazı besleyen hattımız neydi?
Voltaj hattı.
Ha, neydi? Adı neydi? Mesela iPhone'daki adı neydi o hattın?
Evet. iPhone'daki adı
Hani oğlu vardı Şehzade.
Şehzade, İngilizce ismi aklıma gelmiyor.
He. V C C main.
V C C main, evet.
Voltaj common kolektör main.
Main.
Tamam mı? Evet. Ne yapıyordu bu? Cihaza dağılıyor.
Dağılıyor cihazı.
Sonra bundan alan alıyor. Bunları diliyor. Değil mi? Bir tane de neye vermiş mesela bundan? Power dedik ya az önce. Bir de small power vardı değil mi?
Evet.
Bir de small'a vermiş. Small ne yapıyor bunu?
Small bunu baseband'a gönderiyor.
Aferin, çok güzel. Baseband'a ve şebekede birçok noktaya da gönderebiliyor.
Gönderebiliyor.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Evet.
Hmm, daha sonra baseband e, bir telefonda da iki, bir telefonda iki işlemci vardır.
Evet. Daha sonra.
Bunun birisi ana işlemci, diğeri baseband işlemcisidir.
Evet. Evet. Ne yapıyor baseband? Şebekeyi kontrol ediyor değil mi?
Şebekeyi kontrol ediyor.
Kapıları açıyor. üç buçuk G, dört G, iki G, E neyse hangi bantlar varsa gelen şebekenin durumuna göre kapıları açıyor.
Aynen.
Amplifikatörleri yönetiyor. Toplayıcılar, vericiler, alıcılar, ayırıcılar vesaireler, bunların bütün koordinasyonunu bu arkadaş yapıyor.
Baseband, evet.
Baseband yapıyor.
Başka ne gördük abi? Bakalım.
Güzel. Güzel gidiyoruz.
Hmm.
Notlarına bak. Sadece anahtar kelime bak oradan.
iPhone konuş, onları hold, onları geçelim.
Şema kristal sembolü Y.
Krist-, kristalden bahsettik. Y, iPhone'da Y ama başka bir cihazda başka bir şey olabilir.
Aynen. Olabilir.
Mesela Samsung'da O S C yazar.
Hı hı.
Ama biz artık bu isimlere falan yok elinde başlıyor onları biz buna takılmıyoruz değil mi?
Takılmıyoruz.
Biz şemada ne gördüysek oradan işi hemen çözümlüyoruz.
Aynen.
Evet, ne yapıyordu kristal? Görevi neydi?
Kristal görevi neydi?
Evet, hadi bakalım.
Dur bakalım abi.
Bekliyorum. Acelem yok.
Hı, gelmiyor.
Düşün biraz ya. O kadar üzerinde durduk, yapma yani. Hayallerimi yıkma be. Kadir be.
Abi daha üçüncü gündeyiz ya. <laughs> Ne hayal?
Ya hemen sen de su, hemen su koyuverdin ha.
Daha hayal kurmadık abi.
Hemen su koyuverdin yani.
Kristal sembolü Y'dir.
Sembol değil, ne, ne iş yapıyordu kristal?
Kristal ne işe yarar? Dur abi, aklıma gelmeye çalışıyorum.
Görevi ne?
Aklıma getirmeye çalışıyorum. Bitiyor ver abi. Kristal nerede bulunurdu?
Kristal, e, ne yapıyordu? Salınım. Ufak bir tüyo verdim.
Salınım.
Hmm. Salınım.
Yok, gelmiyor vallahi. Kristale tekrar edeceğiz. Ne abi? Sen de.
Harbi mi diyorsun Kadir ya?
Ne abi?
Harbi mi diyorsun?
Vallahi yok abi. Olsa dükkan senin.
Hmm. Hatta dedik ya, ben sana saati sorduğum zaman mesela örnek verdim. Sen ne yapıyorsun? Kolundaki saate bakıyorsun veya cep telefonuna bakıyorsun değil mi?
Hı.
E, elektronikte bu zaman olgusu kristallerden baz alınıyor dememiş miydik?
Zamanlı, aynen.
Salınımlardan baz alınıyor değil mi? Salınımlar sayılarak baz alınıyor her şey.
Zamanlayıcıdır.
Devamlı o yirmi dörtlük diyelim. Saniyede yirmi dört milyon kere salınım yapıyor. Sen bundan ne kadarını kullanabiliyorsan, ne kadar hızlı alabiliyorsan bu kadar zamanla iş yapabiliyorsun.
Evet.
Sen ne diyorsun mesela işlemci için? İşte üç gigahertz diyorsun değil mi? Ne demek bu? Saniyede üç milyar işlem yapabiliyor demek değil mi?
Hı hı.
Saniyede bu üç milyar işlem yapabilmesi için, tamam mı? İşlemi yapabilmesi için bu kadar da zamanı sayması gerekebiliyor.
Evet.
Yani bu zamanları alması gerekiyor değil mi? E bu zamanları da çok e, sağlam bir kaynaktan zaman tutması lazım. Örnek verdik. Senle dedik deniz kenarında oturuyoruz. Ben sana dedim ki Ben beş dakika sonra geleceğim. Sen de dedin ki abi sen beş dakika diyorsun ama ben bu dakikayı neyle tutacağım? Benim elimde saat yok, hiçbir şey yok. Ne yaptık? Seninle düşündük, oturduk, ortak aynı zamanın tekerrür ettiği bir şey bulmaya çalıştık. Neye baktık? Ağaçlara baktık, kuşlara baktık. Kuşlar var ama hepsi farklı farklı zamanlarda ötüyorlar.
Hı hı.
Aa, bir baktık ki denizin dalgası aynı şekilde vuruyor. Kendimiz de seninle beraber oturduk, bir dakikada kaç dalga olduğunu saydık. Sonra bunu beş dakikaya dedik ki şu kadar dalga. Bu kadar dalga sonra geleceğiz. Ne yaptık? Kendimize bir zaman olgusu oluşturduk.
Evet.
Doğru mu? Anladın değil mi mevzuyu?
Sıkıntı yok abi, anladım.
Heh. Çünkü ne dedik? Bazı şeyler haberleşmelerde ne oluyor? Soru, cevap veya e, zaman aralığında gitmesi lazım. Mesela şurada beraber de ufacıcık bir şey yaptık. Şuradan açtık. Şuradan kumandayı test ettik. Kumandanın kodlarını gördük ve dijital sinyallerini gördük. Doğru mu?
Aynen.
Bak.
Analog sinyal yuva şeydi. E D
Ha, neyi gördük? Dijital sinyalleri gördük değil mi? Bunlar ne? Ha, bu arada şuna bastık, dondurmuş görüntüyü. Hangisine bastık? Şu mu? Heh. Şöyle yapalım. Buradan da çok belli olmuyor ama şöyle ışığı kapatalım. Evet, şöyle yaptık mı biraz gözüktü. Okey yapalım. Gördün mü? Kodunu çözdü. Açık. Değil mi? Devam etti, açık.
Evet.
Kapalı. Değil mi? Bak aynı aralıklarda ama bak burada açık ve kapalı süresi değişti.
Arttı.
Gördün mü?
Aynen.
Değil mi? Şimdi bu açık ve kapalı süresinin ne kadar olduğunu neyle tutacak bu? Zaman olarak işte kristalden baz alacak. Ne kadar açık, ne kadar kapalı.
Hı hı.
Anladın mı? Bunu nereden tutacak zaman olmadığı zaman? Ben şimdi sana örnek verdim. Dedim ki ben gideceğim, geleceğim, kapıyı vuracağım. Bir saniye sonra bir daha vuracağım. İki saniye bekleyeceğim. Tekrar vuracağım. Üç saniye bekleyeceğim. Tekrar vuracağım. Beş saniye bekleyeceğim. Bir kere vuracağım. Yarım saniye bekleyeceğim. Bir kere vuracağım. Sen dedin ki oho ben bunu nasıl anlayacağım? E diyeceğim ki kronometreni tutacaksın kardeşim, yapacak bir şey yok. Bak ne dedim? Kronometre değil mi? Zaman. Bu zamanı tutmazsa kapıyı açmayacaksın dedim ben sana.
Zamanla evet. Evet.
Anlaşıldı mı burası da?
Okey abi.
Tamam, devam. Başka?
Başka?
Güzel.
Şema terimlerinden bahsettik. Güzel. G P I O falan deden.
Aynen.
Genel amaçlı giriş çıkış. Güzel. U S B ve bus şarj yolu dedik. Bütün şemalarda sabittir. Tamam mı?
Hı hı.
Evet. Bunlar tamam. Ölçümler. Ha, rezistörler hangi durumlarda öter, hangi durumlarda öterse sıkıntılıdır.
Evet.
Haberleşme protokollerini yazdın. Nerede?
Nerede bunlar? Bir dakika olabilir abi. Şuradan oluyor. Ha. Dur bakayım bu nerede?
Şuraya bir şeyler yazdın. Ha, şunlar.
Ha, bunlar.
P C I Express dedin, I iki C dedin, değil mi? S P I dedin, U A R T dedin, M I P I dedin.
What? Hmm.
Bunlar da ne? Farklı farklı protokoller değil mi?
Protokoller. İletişim protokolleri, evet.
Heh. Şimdi biz mesela, e, farklı diller kullanabiliriz. Ortak dil mesela.
Hı hı.
Dünyanın neresine gidersek gidelim ne yapıyoruz? Bu ortak dillerle konuşabiliriz değil mi? Aynı protokole uyduğumuz için.
Evet.
Değil mi? Mesela bugün elektrik fişlerimiz dünyanın genelinde neredeyse aynı değil mi?
Aynıdır.
Ortak bir protokol yani bu. Herkes buna uymuş. Bir e, mesafe ölçüsü. Değil mi? Şimdi buna uymasaydık ne olacaktı?
Metre, evet.
Karışıklık olacaktı. Mesela e, kimi inç kullanıyor. Değil mi?
Evet.
Mesela bazı ülkeler inç kullanıyor. O da ne yapıyorsun? İşte belirli bir santime tekabül ediyor. Değil mi? Ama ortak ne oluyor? Bir nokta bulunmuş oluyor. Santim mesela, değil mi? Metre, milimetre. Protokollerde cihazlarda kullanılan belirli haberleşmeler. Bunların kimini hızlı, farklı bir alışveriş.
Hı hı.
Mesela P C I Express tamamen hızlı bir şekilde fazla veri alışverişini yapabildiğimiz bir veri yolu.
Hızlıdır.
Anakartlarda ne dedik? P C I Express slotları değil mi?
Evet.
U A R T vardı. Seri haberleşme. Bunun da belirli bir e, baud hızı var. Hatta dün bir tane örnek yaptık değil mi? Buradaki ışıkların hızlarıyla oynadık mesela. yüz on beş bin iki yüz dokuz bin altı yüz baud hızını ayarladık Comport'ta.
Evet.
Hatırladın mı? Hatırlamadım.
Komportta.
Evet. Buradan seri portu açtık şurada. Baud hızlarını ayarladık. Bak şurada. Bak bağlantı noktalarına geldik burada.
Hatırladın mı abi? Şeyde e, hatta bir limiti vardı onun.
Hatırladın mı? Ha bak şurada gördün mü? Limiti vardı, hatırladın değil mi? Ha, bunlarla geniş açıklamalar yine öğrenci klasöründe var. Ha, neymiş? Haberleşme protokollerimiz var cihazda. Voltajlarımız var. Değil mi? Devre elemanlarımız var.
İşletim sistemimiz var. Değil mi? Bu donanımı kim kullanacak? İşletim sistemi kullanacak, değil mi?
Yazılım aynen.
Yazılım kullanacak. İşlemciye diyecek ki aç şuran şunu. İşlemci oraya sinyal gönderecek. Onu yapacak, bunu yapacak. Sen ekrana dokunacaksın. Ekranın nereye dokunduğunun koordinatı ilk önce dokunmatik entegresi tarafından işlenecek. Sonra işlemciye sinyal gönderilecek. İşlemci ekrana neyi yazdırmak istiyorsa bunu yazdıracak. Değil mi? Bu kodlanmış.
Evet.
İşleyiş bu şekilde. Kodlamada her şey adım adım. Hep adım adım. Yani her şey kodlanmış.
Algoritma. Evet.
Güzel. Sormak istediğim bir şey var mı?
Şu an için yok abi.
Tamam. Dün ölçümlere başlamıştık. Ölçümlerde kalmıştık. Bugün tekrar bir kaldığın yerden şimdi tekrar yapacaksın.
Evet.
Bakalım dün yaptığımız ölçümlerden aklına ne kalmış? Ne yapmıştık, ne etmiştik?
Bakalım.
Tamam mı? Ona göre tekrar ilerleyelim. Güzel.